İkinci Antalya Televizyon Ödülleri'nin en iyi komedi dizisini açıklamak üzere ve ödülünü takdim etmek üzere Selim Bayraktar geliyor alkışlarınızla efendim.
Herkese iyi akşamlar. Alnında ışığı ilk hisseden İkaros'un şehrine hoş geldiniz. En iyi komedi dizisi. Bu boşluk bum bum boşluğu. Yani bum bum yazıyor burada şu anda. Bum bum, bum bum. Yahşi Cazibe.
iki bin on birin en iyi komedi dizisi Yahşi Cazibe. Ekip olarak sizi sahneye davet ediyoruz. Tebrikler. Yine siz.
E, sahiden kalabalıkmışsınız. Peki ekip adına kim konuşacak arkadaşlar? Ali mi konuşsun? Gani sen konuşma artık yeter. A- Ali Gündoğdu ekip adına.
Bir, bir iki kelime yok mu?
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bize bu ödülü veren öncelikle jüriye teşekkür ediyorum. Sayın Faruk Bayhan'a büyük teşekkürler ediyorum. Ee, şirketimde çalışan herkese gönülden teşekkürler ediyorum. Bir de benim manevi bir teşekkür etmem gereken bir abim var. Sayın Kadir Yanır'a çok büyük teşekkürler ediyorum. Ekibime veriyorum bu ödülü.
Eyvallah. Ben hemen eklemek istiyorum. Aramızda yoklar ama ben e, Selda Özbek ve Peker Açıkalan'a da çok teşekkür ediyorum.
Evet, evet, evet.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Yahşi Cazibe ekibine efendim.
Tebrikler.
Evet efendim, kısa bir reklam arası.